Serdar Ertan'la beraberiz. Genç olmanın bir avantajı olacak bence bu akşamki söyleşimizde. Ufacık bir kıvılcımla, bir kelimeyle, bazen başka birisinin hikayesinde tekrar
Size de teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir girişim. Kendi girişimlerinizi çok küçük bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla aslına bakarsanız bu işin çözmeye çalışmak bir girişimdir. Yani böyle büyük büyük şeyler yapmak değil. İşte bir Amerikan başkanı kitabında böyle bir panelden bahsediyor. Yani bu bir, bu bir bayağı büyük bir girişim yani. Adam bunu girişim diye anlatıyor. Böyle bir fikirle geldiler bana diyor. Dolayısıyla e, hani bir girişimden böyle işte paralar, çok paralar kazanılıyor ve böyle de bir fikir doğdu ve bu da işte böyle oldu falan gibi böyle sonuçlar değil. Ben ufak ufak şeyler beklemek bence daha doğru. Paramız mı var? Böyle bir bütçemiz mi var? Yani bak yok yok yokları sıraladık şimdi arka arkaya. O yüzden böyle fikirle değil yani. Daha bir fikir. Bu orada doğacak, o doğabilecek bir fikir. O ortamda doğabilecek bir fikir. Ee, o işte melek yatırımcıları tanıyan insanların yok. Benim elektrik bilgim yok. Yok. Ee, o zaman fikirden çıkamayız yani. Fikir bizi... Aslına bakarsanız bu işleri böyle küçük küçük yani her alanda girişim gibi düşünün. Ee, ev hanımları da e, bir girişim girişimde bulunabilir. Ya da ne bileyim bir şirkette çalışan da şirketi için bir girişimde bulunabilir. Aslına bakarsanız riski aldığınız nokta bu e, yepyeni bir fikri ortaya koydum, olmayan bir pazarı yarattım, o pazarda tutkuyla çalıştım noktasında e, riskli şeyler oluyor aslına bakarsanız. Bunu bir bakış açısına çevirdiğiniz zaman hayatınızın her noktasında şu an çalıştığınız bir şirkette e, insanlara değer katacak, fark yaratacak, insanların ihtiyacı olan bir şeyi orada yaratıyor olmanız da bir girişimdir. Çünkü ülkenin e, bu idealist insanlara ihtiyacı var. Ben böyle inanıyorum. Yani e, bir cari açık problemimiz var. Bu da ancak e, yeni girişimlerle, katma değerli işlerle e, çözülebilecek bir problem. Yani şu an hali hazırda yapılanı çoğaltarak bunu çözemezsiniz. Yani yeni bir şey bulmanız gerekiyor. Yeni bir bakış açısı. Haftalık olarak böyle bir şey e, düzenlenmesini çok değerli buluyorum. E, gençler için e, ya da girişimciler için gençlerle sınırlamayalım. Tabii ki gençler arayış içerisinde olduğu için biraz daha böyle e, gençler girişimciler gibi oluyor ama girişimcilik bir e, bakış açısı olduğu için her yaşta olabilir. Tabii ki bunu böyle bir e, yaşa indirgemek yanlış. Ve ülkemizin de ihtiyacı olan bir şey. Sonuçta e, geriden geliyoruz ve işte muasır medeniyetler seviyesine çıkmak gibi bir hedefimiz var ulus olarak. E, muasır medeniyetler seviyesine çıkabilmemiz için de önemli işler yapmamız gerekiyor. Özel işler yapmamız, katma değerli işler yapmamız gerekiyor. Bu katma değerli işler de işte tek düze şeyleri tekrarlayarak değil de farklı e, bakış açılarıyla oluşturulmuş e, yeni girişimlerle ortaya çıkıyor biliyor. O zaman da işte yeni fikirler, yeni riskler e, alınması gerekiyor. Bunun bir süreklilik halinde olması, e, bize de böyle şans verilmesi, belki e, Birileri feyz alır e, ve bir fikir doğar diye. Ben de bunun bir parçası olduğum için e, çok mutluyum tabii. Teşekkür ederim beni çağırdığınız için.